Verelim, bir cümle verelim. Duaların kabul olmasına vesile olan beş kelime var. O kelimeleri kolay ezberlersiniz diye onları sizin için bir araya getirdik. Peygamber Efendimizin bir hadisine dayanıyor bu. Bu beş kelimeyi söyleyen, yani duadan önce bu beş kelimeyi söyleyin, sonra duanızı yapınız, Allah duanızı kabul eder. Allah'tan başka ilah yok. Onun ortağı yoktur. La ilahe illallah el melikul hakul mubin. Mülk ve hamd Allah'adır. Onun her şeye gücü yeter. Allah'tan başka Rab yoktur. Bunları söylediğinizde güç, kudret ve kuvvet sadece la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim onadır, ona aittir. O dilemedikçe hiçbir şey olmaz. Bunu bir daha tekrar edelim. Bu beş kelime kolay kelimedir. Allah'a, Allah'ın böyle ulu, yüce kudretini, kudretine işaret eden bu beş kelimeyi söylediğinizde Yüce Allah sizin duanızı inşallah daha çok kabul eder. Bu beş kelimeyi söylemeyi inşallah alışkanlık haline getirin ve bu kelimelerle Yüce Allah'a yalvarın ki Yüce Allah'ı Gafur ve Rahim bulasınız. Efendim, duaların kabulüne mazhar olan, vesile olan beş kelime. Allah'tan başka ilah yok, onun ortağı yoktur. Birinci kelime bu. Birinci dua kelimesi bu. İkincisi, mülk ve hamd sadece ve sadece Yüce Allah'a aittir. Mülk ve hamd Allah'adır. Üç, onun her şeye Yüce Allah ve ve ala ve ve ala kulli şeyin kadir. O her şeye gücü yeter veya bi kulli şeyin kadir. Allah'tan başka Rab yoktur. Tek Rab olan idareci, kudret sahibi sadece Yüce Allah'tır. Güç, kudret ve kuvvet ona aittir. O dilemedikçe, Allah dilemedikçe hiçbir şey olmaz. Efendim, Rabbim bu dualarınızı kabul eylesin. Yani bunları söyleyin. Bundan sonra hangi duayı istiyorsan o duayı söyleyin. Bunun arkasından yine bu cümlelerle duanızı bağlayınız.